Merhabalar, bugün tüketici davranışlarının üçüncü dersiyle bir aradayız sizlerle. Ee, tüketici davranışının ne olduğu aslında geçen hafta hatırlarsanız, e, önce ondan bahsedelim. Geçen haftaki dersimizde tüketici ve müşteri ayrımının ne olduğunu bir değinmiştik ve tüketici davranışlarına dair iktisadi ve davranışsal modellerden bahsetmiştik. E, iktisadi modellerden e, hatırlarsanız e, tüketiciyi daha çok üretilen malların hepsini e, yani hizmet veya e, emtiaların hepsini satın alan kişi olarak, satın almak zorunda kalan kişi olarak aslında bir ziyade düşünürsek kişi olarak e, düşünmekteydi. Ancak davranışsal modellerden ziyade kişinin e, satın alma davranışını, yani tüketici olma davranışını nasıl sergilediğine dair yaklaşımlar bulunmaktaydı. Bugün de kaldığımız yerden aslında devam edeceğiz biraz. E, e, önceki derslerimizden hatırlarsanız e, tüketici davranışını, yani bu bilimin diğer bilimlerle olan ilişkisi olduğundan bahsetmiştik. Bunlar işte ekonomi, sosyoloji, psikoloji olabilir, e, antropoloji olabilir, hukuksal hukuk bilgileri olabilir. E, hatta mimari ve coğrafya dahi e, tüketici davranışlarıyla ilişki içerisinde olan bilim dallarıdır. Ancak bunlardan en etkilisi hangisi? Yani tüketici davranışını en başta etkileyen e, bilim dalları ya da e, tüketici davranışını anlamaya yönelik e, çalışmalarda yer alabilecek bilim dalları hangisi dersek, ekonomi, psikoloji ve sosyoloji aslında e, en çok iletişim halinde olduğu bilim dallarıdır. Bilirsiniz ki çünkü insanların belirli bir bütçesi var ve bu bütçe dahilinde birer tüketici haline gelebilirler. Dolayısıyla ekonomik koşullar, ekonominin e, unsurları tüketici davranışlarına yön veren temel unsurlardan biridir. Aynı zamanda psikoloji ve sosyoloji de e, tüketici davranışlarını etkisi altına alan durumlar arasındadır. İnsanlar içerisinde bulunduğu topluma, kendi bireysel psikolojilerine bağlı olarak davranış sergileyebiliyorlar. Dolayısıyla tüketici davranışını anlayabilmek için bu bilim dallarının da göz önünde bulundurulması iyi bir yaklaşım olacaktır. Tüketici davranışını neler etkileyebilir? Yani psikolojik olarak düşünürseniz ya da bu diğer faktörleri düşünürseniz, yani diğer bilim dallarıyla olan etkileşimini düşünürseniz, bir tüketici davranışı nasıl şekillenir? Nelerden etkilenebilir? Bunlardan biri kişinin sahip olduğu değerlerdir. E, kişiler e, neyi olumlu görüyorlar, neyi olumsuz görüyorlar, ona karşı değer yargıları nedir? Buna bağlı olarak e, birer tüketici olma veya e, tüketici olmama kararı verirler. Tabii burada kişilerin tutumları da ayrıca önemlidir. Yani e, sahip oldukları değerler dahilinde oluşturdukları tutumlar nelerdir? Yani olumsuz gördükleri bir duruma, e, bir değerlerine karşı çıkan ya da değerleriyle uyuşmayan bir durumla karşılaştıklarında tutumları ne şekilde olmakta? Buna e, olumsuz bir reaksiyon mu veriyorlar yoksa olumlu bir şekilde mi reaksiyon gösteriyorlar? Bu reaksiyonun e, düzeyi ne şekilde? Pardon. Buna bağlı olarak e, tüketici davranışları etkilenecektir. Bir diğer unsur tabii ki bireylerin kişilikleri. Yani e, agresif bir yapıya mı sahipler, e, sakinler mi, e, olumlu bakış açısına mı sahipler, olumsuz mu görüyorlar, e, çok mu tez canlılar, çok mu düşünerek karar veriyorlar? Yani bu kişilik içerisinde yer alan unsurlar tüketicilerin davranışlarında değişkenliğe yol açmakta. Yani bireylerin, her bir tüketicinin farklı davranışlar sergilemesine yol açmakta. Yetenek ve kabiliyetleri, öğrenme düzeyleri, algıları, motivasyonu tüketicilerin davranışlarına etki eden faktörlerdir. E, pazarlama faaliyeti neden vardır? Bilirsiniz ki e, tüketici davranışları pazarlamanın önemli unsurlarından biridir. Pazarlama faaliyetleri tüketicilerin ihtiyaçlarının karşılanması için aynı zamanda işletmenin e, sunmuş olduğu ürünü tüketiciye kabul ettirebilmesi için gerekli olan yapılan faaliyetlerdir aslında. Tüketici neden e, pazarlama faaliyetlerine dahil olur? E, burada bilinmesi gereken şey şudur. İhtiyaçlar, istek, talep. İlk derste hatırlarsanız, daha doğrusu geçen dersimizde de bahsetmiştik. Kişilerin bir şeye dikkat çekebilmesi için, yani bir davranışa yönelmesi için öncelikle ihtiyaçlarının olduğunu bilmeleri gerekli. Eğer bireyler bir şeye ihtiyaç duymazlarsa bu, açı, bu ihtiyacın giderilmesi için herhangi bir çaba içerisinde girmeyeceklerdir. Peki ihtiyaç nedir? İhtiyaç bir şeyin yoksunluğunun duyulması duygusudur aslında. Bu ne demektir? Siz eğer e, su içme ihtiyacınız yoksa, bunu fark etmemiş iseniz ya da siz bu susuzluğunuzu gidermek için herhangi bir çaba içerisine girmeyeceksiniz. Pazarlama aslında bu noktada önem kazanmakta. Genel olarak bakıldığında bazı görüşler pazarlamanın kişilerde ihtiyaç yaratması durumu gibi görebilir. Aslında pazarlama bir ihtiyaç yaratma durumundan ziyade kişilerde, yani tüketicilerde ihtiyacın fark edilmesi çabasıdır. Siz eğer hiçbir zaman traktör alma gibi bir ihtiyacınız yoksa, yani bunun sağlayacağı, traktör sahibi olmanı sağlayacağı fiziki e, olanakların dışında duygusal olarak böyle bir e, ihtiyacınız bulunmuyorsa, size herhangi bir tatmin duygusu yaratmayacaksa size traktör almak ya da traktör sahibi olmak, hiçbir zaman traktör arayışı içerisinde girmeyeceksiniz. Dolayısıyla bu yönde yapılan pazarlama faaliyetleri sizin için hiçbir önemi olmayacak ve size karşı yapılan pazarlama faaliyetleri, yani traktör satışı veya kullanımına dair yapılmış olan pazarlama faaliyetleri de hiçbir işe yaramayacaktır. Boş yere gerçekleştirilmiş bir çaba gibi kalacaktır. Diğer yandan eğer siz bir çiftçiyseniz veya traktöre özel bir ilginiz varsa diyelim. Size e, yapılan pazarlama faaliyetleri sizin için önemli bir hale gelecektir. Çünkü buna ihtiyaç duyuyorsunuz, duygusal olarak veya fiziki olarak. E, bu nedenle pazarlama faaliyetlerinin gerçekleşebilmesi için ya da e, başarılı olabilmesi için öncelikle kişilerin farkında olarak veya olmayarak söz konusu ürüne ihtiyaç duymaları gerekmekte. Peki istek nedir? İstek aslında fark edilen ihtiyaçların giderilme duygusudur. Bunu giderme gereksinimi duyma duygusudur. Siz ihtiyaçlarınızı fark ettiğinizde bunu ne şekilde gidereceksiniz? Yani ya da gidermek isteyecek misiniz? Bu önemli olmakta. Eğer siz e, su içme ihtiyacınız olduğunu bilirseniz bunu gidermek isteyeceksinizdir. Aksi takdirde bu sizi fizyolojik ve belki psikolojik olarak etkileyecek bir durumdur. Sizde olumsuzluk yaratabilecek bir durumdur. Dolayısıyla bu ihtiyacınızı giderme yolunda arzunuz pardon olacaktır. İstek bu noktada ortaya çıkmakta. Yani ihtiyaçların <coughs> pardon, su demişken ben de suyu içeyim. Yani ihtiyaçlarınızın yok edilmesi, ihtiyaçlarınızın karşılanması yönündeki çabalarınız sizin isteğinizdir. İstekle talep arasında da bir fark vardır. Biz genel olarak baktığımızda işletme çalışmalarının hepsinde istekle talebi aslında aynı olarak kabul ediyoruz. Ama aralarında küçük bir fark var. İstek ne zaman giderilmek için e, çaba gösterilirse, yani isteği yok etme ya da isteği karşıla, karşılama faaliyetlerine girilirse talep o zaman olacaktır. Siz işte susuzluğunuzu çeşitli şekillerle giderebilirsiniz. Su içebilirsiniz, işte kola içebilirsiniz, meyve suları içebilirsiniz, soda içebilirsiniz, ayran içebilirsiniz, bir kokteyl içebilirsiniz, bir karışım kullanabilirsiniz bunun için. E, ya da işte bir e, sulu bir meyve yiyerek belki hatta susuzluğunuzu giderme faaliyeti içerisinde olabilirsiniz. Burada isteğinizi gerçekleştirebileceğiniz seçeneklerden hangisini tercih edeceğiniz sizin talebinizi ortaya çıkaracaktır. Taleple istek arasında böyle bir küçük fark vardır. Bir sonraki aşama ise yani ihtiyaç ile başlayan süreç e, satın almayla sonlanırsa pazarlama faaliyetleri tamamlanmış olabilir. Yani bizim en temeldeki pazarlama açısından baktığımızda tüketici davranışlarını anlayabilmemiz için en temel şey kişilerin ihtiyacı nelerdir? Kişilerin ihtiyaç sonucunda istekleri ne şekildedir? Yani siz e, susuzluk örneğinden gidelim yine. Susuzluk ihtiyacınız olabilir ama bunu gidermek de isteyebilirsiniz. Gidermek istemeyebilirsiniz. Böyle iki bir seçeneğiniz olabilir. Kişiye göre değişecektir. Daha sonraki e, durum pazarlama açısından bakıldığında bu istek ne şekilde talep oluşturulacaktır? Ne şekilde talepler gerçekleşecektir? Bir sonraki aşaması ise bu taleplerin hangi şekilde, nerede, ne zaman gerçekleşeceğine dairdir. Dolayısıyla pazarlama aslında ihtiyaçla başlayan, taleple ve satın almayla devam eden bir süreci kapsar. Ee, pazarlamanın dört P'si bulunmakta. Bu aslında bizim e, dilimizde e, farklı çevrilmiş. Yani dört P ile kastedilen şey aslında yabancı kaynaklardan dolayı olduğu için, yabancı araştırmalara dayalı olduğu için İngilizce olarak e, düşündüğüm, e, kabul edilen bir e, dört P. Dilimizde bunlar o şekilde değil ama şöyle söyleyelim. Birincisi product, yani ürün. İkincisi e, price, fiyat. Üçüncüsü e, promotion, yani pazarlama faaliyetleri. Dördüncüsü ise place, yani yer. Dolayısıyla pazarlamanın dört P'si diye, dört e, unsuru diye düşünebileceğimiz şey e, ürün, fiyat, pazarlama ve mekan olarak kabul edebilirsiniz. Ürün e, yine dile getirelim, e, bir hizmet veya fiziki bir mal, emtia da olabilir. Ürün farklılık gösterecektir. E, kişi, yani daha doğrusu pazarlama faaliyetlerinin olabilmesi için kişinin isteğini karşılayabilecek, talebini karşılayabilecek bir ürün söz konusu olmalıdır.
Bu ürüne bir fiyat belirlenmesi gerekmekte. Bu fiyattan pazarlama faaliyetleri gerçekleştirilmekte. Yani ürün fiyat karmasına bir pazarlama faaliyeti gerçekleştirilmeli. Ve son olarak da bunu nerede, ne şekilde satışının yapılacağı, yani pazarlama faaliyetlerinin daha doğrusu yapılacağı konusunda karar verilmeli. Pazarlama yapılabilmesi için, pazarlama gerçekleştirilebilmesi için. Bir diğer unsur değiş tokuş unsuru. Yani pazarlamada taraflar arasında bir takas, mübadele söz konusu olmalı. Siz bir e, ürünün pazarlamasını, satışın, daha sonrasında satışın gerçekleştirilebilmesi için ürünün kişilere verilmesi, yani e, isteğinin karşılanması, talebinin karşılanması ve bunun karşılığında işletmeye nakdi olarak ya da fiziki olarak bir fayda sağlanması gerekiyor. Farklı bir fayda sağlanması gerekiyor olabilir. Dolayısıyla pazarlamada değişim, e, e, değiş tokuş pardon, olması gereken unsurlardan biri. Bir diğer e, konumuz pazar. Yani e, fiyatı şimdi değinmeyelim isterseniz. Kısaca sadece söyleyeyim daha doğrusu. E, bu ürünün e, fiyatlandırması da önemli konulardan biridir pazarlamada. Tüketici hangi ürüne hangi fiyat aralığında değer vermeyi kabul edecektir. Bu tamamen kişinin e, az önce de söylediğimiz işte kişilik özellikleri, tutumu, değeri gibi faktörlerle etkilenebilecek, motivasyonu ya da etkilenebilecek e, durumlardan biridir. Bu tamamen, yani fiyatlama tamamen tüketicilerin o ürüne verdiği değere bağlı olacaktır. Ekonomik koşullarına bağlı olacaktır. Aynı zamanda satışı yapan firmanın, yani ürünü üreten firmanın kendi değeri, yani o ürüne verdiği kendi değerine bağlı olarak gerçekleşecektir. Ancak iki taraf arasında bir anlaşma sağlanırsa pazarlama faaliyetleri doğru bir şekilde gerçekleşir. Ee, ürün ve e, yani müşteriyle tüketici pardon tüketiciyle e, üreten firma arasında bir değiş tokuş söz konusu olabilir. Pazarlama da tamamen e, hedef kitlenin, e, zamanlamanın, fiyatın, hangi tür e, promosyonların yapılacağının, çalışmaların yapılacağına dair yapılan işlemlerdir. Yerde hangi pazarlarda satılacağı, e, fiziki pazarlarda mı, sanal pazarlarda mı yer alacağı, müşteriye hangi e, noktada ulaşılacağı gibi konuları içeren bir unsurdur pazarlama içerisinde. İlk dersimizde galiba konuşmuştuk tüketiciyle müşteri arasındaki farklılıkları. Kısaca söylemek gerekirse tüketici ürünü bir seferlik alabilen ya da alma potansiyeli olan kişilerken müşteriler aynı ürünü defalarca satın alma faaliyetini, yani birden fazla satın alma faaliyetini gerçekleştiren kişilerdir. E, tüketicilerde markaya ya da firmaya karşı bir bağlılık söz konusu değilken müşteriler aynı faaliyeti devamlı gerçekleştirdiklerinden artık markaya veya işletmeye karşı bağlılık davranışı sergilemektedirler. Tüketici türlerine bakarsak, tüketiciler nihai tüketiciler de olabilir. Başkaları adına satış yapan, pardon, alım işlemini yapan müşteriler, örgütsel müşteriler de olabilirler. E, nihai tüketiciler aslında e, bireyleri ifade eden bir kavramdır. E, bireysel o amaçla kendi e, kullanımı veya bir yakınının kullanımı amacıyla alım satım işlemini, pardon, e, alım işlemini yapan e, tüketicilerdir. E, tüketiciler tabii e, ilerleyen derslerin konusu bu ama her zaman için kendinizden de düşünebilirsiniz. Tüketici her zaman bir ürünü kendisi tüketmek için almayabilir. Bunu bir yakın, işte aile bireylerinden biri, arkadaşlarından biri için alım satımını gerçekleştiren kişi olabilir. Endüstriyel yani e, örgütsel tüketici ise biraz daha farklıdır. Daha ziyade bir işletmenin kullanımı amacıyla alım satım yapımını gerçekleştiren kişidir. E, pardon, sürekli alım diyor, satım diyorum ama e, özür dilerim bunun için. Sadece alımını yapan kişidir. E, ticari bir amaç e, güdebilir. E, yani kendisi de bir satışa sunabilir ürünü devamında. E, kendisi yani kendi işletmesi bünyesinde de kullanabilir. E, ticari müşteriyle e, bireysel müşteriye uygulanacak olan pazarlama stratejileri de farklılık gösterebilir. Bazı noktalarda ortak olmakla beraber uygulanabilecek e, pazarlama stratejileri, e, promosyon çalışmaları farklılık içerecektir. Gelelim pazarlama e, pazarlama anlayışının evrelerine. Pazarlama anlayışı evreleri aslında e, değişik şekillerde gerçekleşmiş tarih boyunca. İlk başta başlama, e, yani pazarlamanın ilk adımı e, üretim aşaması e, dönemi. Bu dönem daha çok e, ilk dönem, yani insan sanayinin ilk dönemlerine denk geliyor gibi düşünebilirsiniz. Buradaki anlayış üretilen malı tüketici alır. Yani tüketiciye herhangi bir seçenek e, bulunmamakta. Daha ziyade iktisadi bir düşünce gibi de düşünebilirsiniz iktisat teorilerinin ilk teorilerine baktığınızda. E, piyasayı belirleyen üreticilerdir. Burada tüketici, üretici ne kadar üretirse, hangi kalitede üretirse tüketici bunu muhakkak alacaktır anlayışı vardır. Ancak ilerleyen evrelerde e, arz fazlasının oluşmasıyla bu sefer e, pazarlama anlayışı da beraber değişmiştir. Arz fazlası olması demek e, rekabetin artması anlamına da gelmekte. Yani üreticiler ellerinde kendi mallarını, ellerinde kalan kendi mallarını satışa sunabilmek için, tüketiciye aldırabilmek için e, kaliteyi arttırmaya başlamışlardır ya da kaliteyi çeşitlendirmeye başlamışlardır ürünlerinde. Ürün çeşitliliğinin görülmeye başlandığı ilk evrelerdir. Buna göre e, tüketici üretilen ürünler arasında, yani seçenekler arasında seçim yaparak e, satın alma işlemini yapan kişi konumuna düş- gelmiştir. E, üretim aşamasında e, üretilen her şeyi alan kişi değil, üretilen şeyler arasında seçim yapan kişi konumuna gelmiştir tüketici bu aşamada. E, bir sonraki aşama ise satış e, anlayışı aşaması pazarlama açısından bakıldığında. Satış anlayışında ilk tutundurma faaliyetlerinin e, gerçekleştiği görülmekte. Pazarlamadaki tutunma e, çalışmalarının var olduğu ilk dönemdir diyebiliriz. Burada e, yine arz fazlası var. Rekabet artmış durumda ve tüketicilerin seçeneği olabilmek için üreticiler rekabetini hızlandırmış durumda. Burada e, dolayısıyla pazarlama faaliyetleri üretimden satış aşamasına kadar geçen bir süreci içermekte. Yani ürünün kalitesinin e, kontrolü, ne miktarda üretileceği, e, tüketicinin ihtiyacının ne aşamada karşıladığı, daha doğrusu tüketiciyi hangi aşamada ya getirerek satın almaya ikna etme e, çabalarını içeren bir süreçtir pazarlama. Bir sonraki aşama ise, yani güncel pazarlama anlayışına bakıldığında ise e, pazarlama faaliyetlerinin sadece satış aşamasından ibaret olmadığı, yani üretimden satışa kadar olan aşamadan ibaret olmadığı kabul edilmiştir. Günümüzde artık satış sonrası hizmetlerin de önem kazandığı bir e, pazarlama anlayışı kabul ediliyor, uygulanıyor. Buna göre müşteri Ya da tüketici diyeyim. Tüketici ürünün e, sunmuş olduğu faydaların dışında, yani tatminlerin, fiziksel ihtiyaçları karşılamanın dışında pazarlama sonrasında, yani satış sonrasındaki hizmetlere de önem vermekte. Dolayısıyla pazarlama e, ürünün üretilmesi aşamasından ürünün yok olması aşamasına kadar, e, tüketici tarafından kullanılarak yok olması aşamasına kadar geçen bir süreci kapsamakta. Dolayısıyla pazarlama anlayışı günümüzde daha detaylı, rekabetin daha yoğun olduğu ve öne çıkmak için çalışmaların daha önem kazandığı bir döneme gelmekte. Dolayısıyla günümüzdeki anlayışımızı sadece üretildi ve satıldı, tüketici bunu alır gözüyle görmek çok doğru olmayacaktır pazarlama aşamasında. Ve tüketici davranışları önem kazanmakta yeni pazarlama anlayışı içerisinde. Çünkü tüketici bundan ne kadar memnun olduğunun incelenmesi, pardon, tüketicinin ürünü neden seçtiği veya seçmediği konusunda araştırmaların yapılarak e, tutundurma, pardon, tutun, e, tutundurma faaliyetlerin e, gerçekleştirilmesi ve dolayısıyla pazarlamanın e, söylediğimiz e, şekilde e, ürün yok oluncaya kadar, yani ürün kullanılarak tüketilinceye kadar geçen bütün sürecini kapsamakta. Bu nedenle bakıldığında günümüzde müşteri ilişkileri e, ofislerin var olduğu, müşterilere analiz yapıldığı, e, bunların istekleri ne olabileceği yönünde e, çeşitli çalışmaların yapıldığı bir pazarlama anlayışıyla karşı karşıyayız. E, tüketicilerin önem kazandığı, tüketicilerin değerli olduğu dönem içerisindeyiz. Yani ilk başlardaki o tüketiciyi pasif durumda kabul eden anlayıştan tüketiciyi aktif duruma getiren bir anlayış benimsenmiş durumda. Böyle bir geçiş dönemi içerisinde pazarlama faaliyetleri değişkenlik göstermiş durumdadır. Dersimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.